Evin bütün odaları su basmış durumda.
Anavarza mahallemiz şu anda yoğun bir e, sel altında kaldı. E, sağ olsun e, belediye başkanımız Mustafa Atlı bütün personellerini köye yönlendirdi. Kepçeleriyle falan hepsi burada şu anda. E, kontrol altına almaya çalışıyoruz. Devlet Su İşleri Müdürümüz de burada Ejder Bey sağ olsun Ceyhan Sağ Sahil'in müdürü. O da dünden beri yatak yapmıyor. Bizlerle birlikte köylülerimiz e, sıkıntıya girmesin diye elinden geldiği bütün şeyleri, imkanları kullanmaya çalışıyorlar. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, sıkıntılarımız e, işlerine su girmedi ama evlerin önlerine havluları falan su bastı, samanlıkları falan şu an su altında kaldı. E, köylerimiz şu an zor durumda.
Valla ne yaşandı ki sabaha kadar oturuyor, nöbet tutuyor ev için su basar diye. Yaşandı. Böyle şey, burada olmadığımızdan evin içine kadar su dolduydu. Şimdi de dolar mı bekliyor. Sabaha kadar nöbet tutuyor.
Erdal Acar, Yak Arama Kurtarma Adana İl Başkanı. Ee, sabahtan bu yana Anavarza Dilekkaya Mahallesi'ndeyiz. Ee, hem drone'la e, hem de e, aşağıdan e, sıkıntılı yerlere bakıyoruz AKOM'la beraber. Gördüğünüz gibi hayvanlar sular altında, e, insanlar mağdur olmuş. Onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Rezil bizik. Malımız, malın erzağı hep saman suya gitti. Allah yardım eylesin.
Nasıl oldu? Bir anda anlatır mısın?
Hemen bakıyoruz sadece.
Evet.
Amen.
Devam edebiliriz.
Aynen.
Ben de bu tarafa alıyorum. Dur. Devam edelim.
Tamam.